Arkadaşlar, ben Ulaş ile Siz kanalından Ulaş. Bugün Clash Royale oynayacağız. Bir tane savaş yapacağız. Ordumu göstereyim size isterseniz. Çok işe yarayan bir ordu. Ordu. Şu an oku yükseltmek için para topluyorum. Bir tane savaş yapıp videoyu bırakacağım. Çünkü çok uzun olduğunda yüklenmiyor video. O da kötü oluyor. Tamam. Dev geldi. Şu an bu şeydeki ana silah bombacı. Bombacı çok güçlü bir karakter. Bir de 8. seviye olunca bayağı güçlü oluyor. Buraya şey koymam gerekiyor. Onun arkasına da şey koyacağım. Cadıyı koyacağım. Birazcık kötü çekebilirim. Onun için çok üzgünüm. Her zamanki gibi. Çok özür diliyorum. Çünkü daha yeniyim. Kaç kere denedim. Daha çekemedim video. Ve umarım bu savaşı da kazanırız. Demin bir video çektim. Tam çok uzun olduğu için yüklenmedi. Ay, onu koy. Çok güçlü bir kart şey. O yüzden. Ama bu onu engeller belki. Umutluyum şu an. O tek gitti. Direkt gitti ya. Yanına yaklaştı. O kule gitti. Gitti o kule. Tamam. Vurma prens. Prens vurmasın. Görünüşe göre yenileceğiz. Evet, yenileceğiz kesin artık. Kazanma ihtimalim 0. Demin kazandım maçları ama şu an olmuyor öyle bir şey. Bunun Valkyrie'de benimkinden yüksek seviye olduğu için bayağı bir avantajsızım bu konuda. Yani öyle işte, pek konuşamadığım için özür dilerim. Buradan saldırayım. Saldırayım. Videoları kısa tutmaya çalışacağım. En güçlü saldırımı yapacaktım biraz ama bombacımı öldürdü. Ay, bu da çok güçlü saldırmış. Hemencik Valkür. Valkür haritasında halleder diye umuyordum. Ben buradan saldırayım ya. Orası gitti gitti. Gitti. Kötü oldu bu. Bu kötü oldu.
Bugünden de bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Hoşçakalın.